Selamun Aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün açılışı oğlumla beraber yaptık.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün Nazik gene gelemedi. Ilgaz'ın hastalığı devam ediyor. Grip olmuş çocuğum. İnşallah yakın zamanda o da bizlerle olur arkadaşlar. Hemen şöyle yemeğimize geçelim. İftar yemeğimize. Tenceremizi ocağımıza koyduk. Şöyle sıvı yağımızı göz kararı dökelim. Şöyle mantarım var arkadaşlar. Yarım kilo mantarın iki yüz elli gramını doğradım. Yarısını doğradım. İncecik bir şekilde. Yıkadığım için hemen rengi değişti. Kararmaya başladı. Acele yapıp hemen çorbamızı, mantarını soteleyelim. Kremalı mantarlı çorba yapacağız şimdi. Önce mantarımız solana kadar güzelce kavuralım arkadaşlar. Ondan sonra bir kaşık un ilave edeceğim içine. Mantarlarımız gayet güzel pörselendi, yani bizim deyimimizle öldürdük. Arkadaşlar şurada bir kaşık unum var. Bunu da ilave ettim. Bunu da güzelce kavuracağım mantarımla beraber. Un biraz daha özleştiriyor, o yüzden katıyorum. Şöyle lezzet versin diye çok az bir tereyağımız var. Onu da ilave ettim unumun üzerine. Bir tatlı kaşığı tereyağımız. Unumuzun kokusu çıkana kadar arkadaşlar güzelce kavuralım. Mantarın kokusu tereyağıyla karışınca arkadaşlar mis gibi mantar kokusu geldi. Hemen suyumu ilave ediyorum.
Döktürdüm.
İki buçuk su bardağı unumu, aman unumu diyorum, suyumu ilave ettim. Şöyle dağılana kadar unumuzun.
Koyu olursa sevmem ben.
Yok yok, koyu olmaz. Ununu az kattım. Eşim çok koyu olunca sevmiyor. O yüzden ben ununu çok az kattım arkadaşlar. Eğer daha bir koyu kıvamda isterseniz unumuzu bir yemek kaşığı dolusu koyabilirsiniz. İki buçuk su bardağımızın tamamını da boşalttım. Şöyle arkadaşlar çorbamız kaynadı. Kıvamı gayet güzel. Hemen ben bunu altına kapatıp ana yemeğime geçeceğim. Ana yemeğimize geçtik. üç adet patlıcanım var. Ben patlıcanlarımı uzun aldım arkadaşlar. İslip kebabı yapacak. Diğer ismiyle kürdan kebabı. Hemen şöyle tek şerit halinde soyalım.
Bıçağım ağzı körelmiş, zor soyuyor. Hemen bıçağımı değiştireyim arkadaşlar. Bıçağımı değiştirdim arkadaşlar. Bu biraz daha iyi kesiyor. Hemen şöyle. Hemen çöplerimi buradan alıp çöp kovama koyayım şu tarafa. Şu şekil arkadaşlar. Çok da kalın olmayacak. Çok da ince. Şu şekil. Her tarafını düz bir şekilde doğrayalım. Patlıcanın içi gerçekten güzel bir çekirdeksiz. Evet arkadaşlar, yağımı koydum, ısındı. Hemen şöyle patlıcanlarımı tek sıra halinde dizip kızartacağım tek tek. Şu kısma bir tane daha yerleştirelim. Hemen kızarken üzerine tuzunu alsın. Şöyle tuzlarını da atalım. Yeterli. Tava bu kadar büyük ki <laughs> patlıcanlar anca aldı arkadaşlar. Patlıcanlar bayağı bir iri seçmişim. Sarması güzel olsun diye. Kızaran patlıcanlarımı şöyle tabağıma alıyorum arkadaşlar. Altına kağıt havlu serdim. Yağsını emsin diye. Hemen geri kalan patlıcanlarımı da sırasıyla kızartalım.
Evet arkadaşlar, şimdi köftemize geçtik. beş yüz gram dana kıymam var. üç yemek kaşığı galeta unu. Şöyle bir tane soğan rendeledim. Şurada pul biber, sarımsak tozu, karabiber, kimyon, tuz. Bunlar birer çay kaşığı. Acı biberimiz acı olsun diye onu bir tatlı kaşığı koydum arkadaşlar. Hemen şöyle yoğuralım. Güzelce birbirine karışana kadar yoğuralım. Kıymamız çok yağlı değil. Orta yağlı kullanıyorum. İnşallah sizler de beğenerek severek yaparsınız canlarım. Yoğurmuş olduğumuz köftemizi şu şekil şu şekil toparlayıp çok da büyük tutmayacağım arkadaşlar. Şöyle biraz yazık şekilde bezelerimi alacağım. Arkadaşlar dökmüş olduğum köftelerimi şöyle hafiften çok az yağ dökerek altı tutmasın köftelerimin, fırçamla şöyle gezdirip hemen şöyle kızartacağım. Ben çiğden direkt koymuyorum. Hafiften kızartıp ondan sonra saracağım patlıcanlarıma. Altına hafiften yağladım mı zaten tutmuyor. Altı tutsun şöyle.
Hepsini şöyle tavamıza değdirmeden çevirelim. Bu tarafta az sotelensin. Hemen kapatacağım altını. Fazla kızartmayacağım arkadaşlar. Fırına göndereceğim için. Bu yeterli. Altını kapatıyorum. Evet canlarım, köftelerimi de kızarttım. Hemen süslemesine geçtim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kolaylık olsun diye köftemi sarmadan önce hemen kürdanlarımı biberimle domatesime şöyle yaparak hazırladım. Ben köfte sararken daha kolaylık olsun, bir de bundan uğraşmayayım diyerek önden bunları hazırladım. Şöyle göstereyim. Son şeyimiz domates biberimiz. Kenara koyup hemen şöyle patlıcanımı alıyorum arkadaşlar. Bunu kare şekilde artı şeklinde koyup kızartmış olduğum köftemi ortasına önce alttakini, üsttekini, sonra alttakini sarıp hazırlamış olduğum kürdanımı şu şekil üzerine koyup tepsime diziyorum. Patlıcanlarımı çok kızartmadım. Çok kolay, basit bir yemek. Kendiniz hemen pratikleştirebilirsiniz. Köfteleriniz yalnız arkadaşlar çok az da olsa kızartın. İçine çiğden koymayın. Böyle daha lezzetli oluyor. Bugünkü yemeğimiz de bu. İnşallah severek, beğenerek yaparsınız. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Canlarım benim. Gerçekten o kadar da güzel yorum alıyorum ki arkadaşlar. İnsan yaptığıyla daha mutlu oluyor. Bu ilk başta koyduklarım çok kızarmış. Sonra az kızarttım. Rengi daha güzel oluyor açık renk diye. Çünkü fırına da süreceğimiz için.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Sarma işlemimiz bitti. Hepsi tepsime dizdim. Şurada bir, bir kaşık domates salçası, bir kaşık da biber salçası var. Ben karışık kullanıyorum. Biz biberi çok seviyoruz arkadaşlar. Biber salçasını. Hemen şöyle sulandırıp hiç yağ dökmeyeceğim buna. Patlıcanlarımı yağda kızarttığım için zaten yağsı kendini salacak patlıcanlardan pişerken. Şöyle sosumu güzelce kenarlarına, bunu da geri buna aktaracağım ki dökmesi kolay olsun. Alttan da gelecek şekilde her tarafına dökelim. Fırınımı yüz doksan derece ayarladım. Hemen fırınıma gönderiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kebabımız nar gibi kızardı. Şöyle çıkarttım. Gerçekten çok güzel kokusu var. Artık oruç olduğumuzdan mı buram buram ne yaparsak güzel kokuyor. <laughs> Hemen tatlımıza geçelim canlarım. Evet arkadaşlar, pilavımıza geldi sıra. Bugün pirinç pilavı yapacak. Kebabımızın yanına pilav çok güzel oluyor pirinç pilavının yanında. Altını ocağımızı biraz daha hızlandırayım, açayım fazlasıyla. Şöyle pirincimi yıkadım. Bir su bardağı, büyük su bardağıyla, yani normal su bardağıyla bir buçuk su bardağı pirincim var. Hemen bunu şöyle yağımın içine döktüm arkadaşlar. Bunu güzelce kavuralım. Ondan sonra üzerine bir kaşık tereyağı ekleyeceğim. Şehriye katmadım bunda, sade beyaz olsun.
Ne yani şehriye katınca ben sevmiyorum.
Ramazan da pek şehriyeli sevmediği için. Şöyle bir kaşık da tereyağımızı ilave ettik. Tereyağımızı eriyene kadar güzelce kavuralım çevire çevire. Üzerine sıcak suyumuzu ilave edeceğiz. Arkadaşlar pirinçlerimizi tane tane çok güzel kavurdum. Şöyle görüyorsunuz hiç birbirine yapışmıyor. Hemen suyumu iki bardak su, bir buçuk su bardağı pirincime iki buçuk su bardağı, iki değil iki buçuk su bardağı suyumu koyacağım.
Şöyle a, e, tuzunu atıp hemen tuzumuzu da atalım. Tuzumuz burada. Pilavım da pişti arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Çok güzel tane tane. Görüyorsunuz. Hemen ağzını kapatacağım. Hiç birbirine yapışmamış. Gayet güzel. Şekerparemize geçelim. Bugünkü menümüzün yanına arkadaşlar çok hafif tatlımız şekerpare yapacağım. Hemen hamurumuza geçmeden önce şerbetini koyalım. Çünkü şerbeti soğuk, tatlımız sıcak olacak birleştirdiğimizde. üç su bardağı şekerim var. üç su bardağı da su koyacağım, birebir ölçüleri. Şöyle bir tane limonum var, ince dilimlenmiş. Limonumu da içine koyup hemen ocağıma gönderiyorum. Bir kaynattan sonra arkadaşlar bir iki üç dakika kaynasın, fazla koyulaştırmayacağım. Hemen altını geri kapatacağım. Şekerparemizin hamuruna geçtik. Şöyle üç yemek kaşığı dolusu tereyağımız. Oda sıcaklığında olması lazım. Belki biraz arkadaşlar önceden çıkartmadığım için biraz sert. Dolapta unutmuşum. Şöyle üç yemek kaşığı tereyağımızı döktük. Şöyle bir su bardağı, bir çay bardağı pudra şekerimiz. İki tane yumurtamız var. Yumurtamızın bir tanesinin sarısını ayırdım. Beyazını buraya kırdım arkadaşlar. Bunu da içine katalım. Şöyle şeker vanilim var. Onu da katayım. Kabartma tozumu unumla beraber birleştireceğim. Bu harcımı şöyle güzelce elimde yoğurmam lazım. Yağım biraz sert olduğu için elimin sıcaklığıyla da biraz beklettim ama bu kadar erimemiş. Elimin sıcaklığı da çabuk salacak.
<clears throat> İki bardak, şu iki bardak su bardağı unumu ayırdım. Bir bardak yedekten koyuyorum arkadaşlar. Hamurumuz çok sert olmayacak. Eğer sert olursa şerbetin içine güzel almaz. Kulak memesi kıvamında yumuşaklığı. Tereyağımız eridi bile. Şöyle yavaş yavaş unumuzu ilave edelim. Unu kattığımızda tereyağı daha çabuk eriyecek içinde. Pütür pütür kalmayacak. Dediğim gibi oda sıcaklığında olursa, olursa sizi hiç zorlamaz zaten arkadaşlar yoğururken. Ben unutmuşum çıkartmayı. Unumun geri kalanını iki bardağın tamamını kattım. İki su bardağının tamamını yedirdim arkadaşlar. Az geldi. Elime hamur hala yapışıyor. Şöyle azar azar da üçüncü bardağımdan ilave ederek biraz daha yoğuracağım. Ben bu arada kabartma tozumu unuttum. Hemen aklıma gelmişken arkadaşlar yoğururken döküm, unumla beraber dökecektim. Bu un buna yeterli geldi. Tam iki su bardağından çok az bir şey üstü, üzerinden aldım. Bu bardağımı ayırıyorum. İki bardak, bir de iki yemek kaşığı katabilirsiniz. Tabi undan una değiştiği için kontrollü bir şekilde son bardağımızı katalım içine. Hamurumuz gayet güzel oldu. Elimdekini de aldı, hiç toparlandı.
Hemen şurada tepsimi alıyorum. Ben şu şekil vereceğim arkadaşlar. Şöyle küçük küçük fazlasını alalım. Yuvarlak da verebilirsiniz şeklini. Üzerine fındık koyarak. Ben sonradan şerbetten sonra süsleyeceğim üzerini. Şu şekil arkadaşlar. Şekillerimi verdim arkadaşlar. Hemen yumurtamı sarısını üzerine süreceğim. Tepsimi boşalttım. O tepsiye biraz sıkışık oldu. Kabarırsa birbirine yapışmasın diye geri büyük tepsiye boşalttım. Kare tepsine pişireceğim. Şöyle yumurtamızı güzelce sürelim her tarafına. Çatalımızı da üzerine şekil verelim. Gayet güzel oldu. Sarıları yeterli geldi tamamen. Bol bol da sürdük. Rengi daha güzel kızaracak yumurtamızın sarısı bol olduğu zaman. Hemen şöyle çatalımız arkadaşlar. Şu şekil. Yerlerine kaydırmadan elimize yardımıyla.
Fırınımı yüz yetmiş beş dereceye açtım. Şu an fırınım sıcak. Şerbetimi de balkona koydum arkadaşlar soğusun diye. Çünkü şerbetimiz soğuk. Tatlımız sıcak olacak birleştirirken. Gayet güzel oldu. Hemen şu şekilde yaptım. Fırınıma gönderiyorum. Evet canlarım, şekerparelerim çok güzel pişti. Hemen başka tepsiye geçiriyorum. Burada şerbetini dökeceğim. Gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar. Biraz daha sıcak. Şerbetimiz soğuk. Tamamen soğudu şerbetimiz. Bunu da ortaya koyalım. Bir tanesi küçük gelmişti. Tam da ortaya oldu. Süslemesi de güzel oldu. Hemen şunu da alalım. Şerbetimizi üzerine şöyle gezdirelim. Şerbetimi önceden kaynattığım için şerbetim soğuk. Şekerparelerimiz sıcak. Şerbetimizin hepsini boşaltalım arkadaşlar. Tepsimizin de döktükten sonra ağzını kapatıp şerbetin içine almasını bekleyelim. Bunun bir gece beklediğinde daha güzel oluyor. Ama bizim geç vaktimiz var da iftara kadar inşallah içine güzelce çeker. Şekerparelerimi şerbetin içine çekmeye başladı arkadaşlar. Ben hemen şöyle süslemesini yapayım. Videomu sonlandırmadan. Bu fıstık bunun üzerine çok güzel yakışıyor. Ben bundan kullanıyorum genelde, fındık değil de fıstık kullanıyorum. Ben bunun ağzını kapatıp iftara kadar ağzı kapalı şekilde dinlendireceğim. Şerbetini daha güzel alsın içine. Her tarafına gelecek şekilde süslememizi de yaptık.
Yeterli arkadaşlar. Şekerparelerimiz de bitti. Evet canlarım, şekerparemi süsledim şöyle. Gerçekten çok güzel oldu. Videomu burada sonlandırmadan kanalımda kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Yemeklerimi beğeniyorsanız yorumlarınızı bol bol bekliyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.